Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem evde yapmak isteyen hem de isteyip de ulaşamayan izleyicilerimiz için evde Kahramanmaraş tarhanası yapıyoruz arkadaşlar. Ev ortamında nasıl yapılır? Az da olsa canımız çektiğinde nasıl temin ederiz diye düşünen arkadaşlar varsa tam da bu video sizler için. Hemen başladım ben sizi çok bekletmemek adına arkadaşlar. Burada şöyle göstereyim. Kahramanmaraş yöresinde dövme olarak bilinen, dövme olarak tüketilen ama orijinal adıyla aşurelik buğday vardır ya arkadaşlar, beyaz buğday. Tam olarak aşurelik buğday, bizim burada dövme diyoruz. 2,5 kilo dövmeyi yaklaşık 5 litre 6 litre kadar suya bıraktım. Pişmesi için hiçbir şey eklemedim. O orada altını yaktım, pişiyor. Ben aşurelik buğdayı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Dövmemiz Kahramanmaraş'ta dövme olarak bilinen şu şekilde böyle hafif unlu gibidir dışı. Yıkadım, güzelce tertemiz dışındaki nişastasından arındırdım. Koydum tencereye, üzerine de suyumu döktüm ve kaynamaya bıraktım. Burada da malzeme olarak asıl ana malzememiz, ana iki malzememiz var zaten. Burada da yoğurdumuz var, köy yoğurdu arkadaşlar. Bunu kendimiz de yapabiliyoruz. Yukarıdan gelen karttan yoğurdun nasıl yapıldığına dair videomuzu da görmek isterseniz hemen gönderdiğim tıklayıp bakabilirsiniz. Ben hazır alıyorum. Bizim bu taraflarda çok fazla yoğurt tüketildiği için köy yoğurdu birçok marketlerde satılıyor. Ben de bu şekilde hazır almayı tercih ettim bu defa. Yeterli olmayacaktı. Biraz az olacaktı evde yaptığım. Bu şekilde 5 kilo da yoğurdumuz var. 2,5 kilo dövme, 5 kilo yoğurttan size harika güzel bir Kahramanmaraş tarhanası çıkaracağım arkadaşlar. Şimdi ben dövmemi böyle arada bir 5-10 dakikada bir karıştıra karıştıra, çünkü dibi tutmaya müsait bir buğday biliyorsunuzdur. Bilen arkadaşlar bilir bunu. Ara ara karıştıra karıştıra tamamen böyle artık katılaşıp da iyice böyle tamamen suyunu çektiğinden emin olana kadar, lapa olana kadar aslında pişireceğim. O aşamaları da size göstereceğim. Şu anda çok bekletmiyorum. Pişmesini bekliyoruz. Aşama aşama pişme aşamasını da gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tarhanamızın malzemesi aşı, aslında tarhana aşı pişiyor. Şu anda gördüğünüz gibi bu aşamadayız. Yarım saat oldu şu anda tam. Koyduğumuzdan bu yana yarım saattir kaynıyor. Şimdi suyu biraz eksilmişti. Biraz su ekledim arkadaşlar. Artık bu aşamada tuzunu da ekleyebiliriz. Kendi damak tadınıza göre, normal sevdiğiniz lezzete göre yemek kıvamında ayarlayabilirsiniz tuzunu. Ben o şekilde ayarladım. Tuzunu da attım. Yavaş yavaş yine karıştıra karıştıra pişirmeye devam ediyorum. Daha şu anda suyuyla kendisi ayrı taneli gördüğünüz gibi. Bu bütünleşecek, neredeyse lapa kıvamına gelecek. O aşamada da pişmiş olacak. Ben yine pişirmeye devam ediyorum. O halinde size tekrar göstereceğim. Karıştırmaya devam ediyorum.
Arkadaşlar tarhana aşımız şu anda pişti. Artık şimdi altını kapattım. Hala daha dumanı üstünde gördüğünüz gibi. Artık bunu bu şekilde yaklaşık bir saat kadar dinlenmeye bırakacağız ki bu sulu kısımları da tamamen özleşip kendine gelsin arkadaşlar. Biraz daha katılaşsın. Evde yaptığımız için rondodan geçireceğiz ki iyice tamamen erisin. Çünkü bu şekilde olursa eğer tarhanamız ya da firiğimiz çok taneli kalacaktır. Onun o tanelerini giderebilmek için de robot kullanacağız. Büyük mutfak robotundan geçireceğim ya da rondodan da geçirebilirsiniz arkadaşlar. Normalde olmuş olsaydı, büyük kazanlarda, büyük tencerelerde ateşte pişiyor olsaydı rondodan geçirmek yerine iyice eriyene kadar pişirip ondan sonra 1 saat 2 saat dinlenme aşaması olacaktı. Ama biz evde yaptığımız için bu haliyle gördüğünüz gibi şöyle tamamen göstereyim. Biraz daha taneli, iyice pişti, eridi ama hala taneli. Bu taneli görüntüsünden kurtulmak için de yaklaşık bir saat dinlendirdikten sonra mutfak robotundan geçireceğiz ya da rondodan, hangisi sizin için daha uygunsa. Ondan sonrasında da yoğurtlama aşamasına geçeceğiz. Şimdi ben bunu bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Bir saatin sonunda robottan geçirirken tekrar bir araya geleceğiz. Tabii ki siz o kadar beklemeyeceksiniz. Hemen ben bunu dinlendirip dönüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen tarhana aşımı ben tepsime koymaya başladım. Mekan da değiştirdik bu arada. Terasa geldik arkadaşlar. Malum tarhanayı açık havada kurutmamız gerekiyor. O zaman biz de konsepte uygun olsun deyip hemen terasa taşındık. Ve karşınızdayım aşımla beraber, tarhana aşıyla. Birazını tepsiye koyacağım, birazını tenceremde bırakacağım. İkiye böleceğim arkadaşlar. Yoğurdunu koyduktan sonra da robottan geçirme işlemini gerçekleştireceğim. Şimdi ben ikiye bölüyorum. Tepsime uygun hale getireceğim. Sonra yoğurdunu katacağız. Evet, yeteri kadar böldüm tepsime arkadaşlar. Şöyle yoğurdumu da bayağı çırptım. Şöyle biraz daha fazla koyacağım tarhanamdan. Zaten eşit yapacağız. Yani bölmemiz gerekmiyor ama ben karıştırması kolay olsun diye yaptım bu işlemi arkadaşlar. Alanı dar olduğu için ev haliyle yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi zaten ev usulü tarhana. Ondan dolayı da nasıl daha kolay yaparız, nasıl daha pratik olurun telaşındayım ben şu anda. Bunu bu şekilde tamamen yoğurdunu birbirine geçecek şekilde karıştıracağız. Sonra da robottan geçirme işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karıştırma işlemini gerçekleştirdim. Zaten tamamen %100 homojen bir şekilde karıştırmadık. Çünkü şu anda robottan geçireceğiz. İyice zaten birbiriyle bütünleşecek. Hemen ben robota koyma aşamamı da göstereyim size. Büyük robotunuz yoksa rondodan da geçirebilirsiniz. Hiç problem değil. Biraz uğraştırır sizi sadece. Rondo biraz daha küçük olduğu için. Ama yine de aynı sonucu elde edersiniz. Hiç problem değil. Şöyle yeteri kadar koyacağım. Bütün tarhana işlemimi aynı şeyi gerçekleştirip hepsini buraya doldurup son aşamayla geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar tarhana aşımızı robottan geçirme işlemini tamamladık. Gördüğünüz gibi artık taneli değil, tamamen ezilmiş püre kıvamında oldu. İstediğimiz kıvam budur. Ben bu arada kamerayı açmayı unutmuşum. İçine kekik bıraktım arkadaşlar. Zahter de olabilir, kekik de olabilir. Hangisi varsa, hangisini seviyorsanız bol kekikli yapmayı tercih ettim ben. Bunun çünkü asıl lezzetini artıran, lezzetine lezzet katan baharatlardan birisi de kekiktir. Olmazsa olmazdır neredeyse. O yüzden koyduk ve dinlenmeye bıraktık. Burada da pul biber attım arkadaşlar. Pul biberli de eğer yapmak isteyen, acı seven arkadaşlar varsa pul biberli tarhana aşımız da burada. İkisi de en az 5-6 saat olmak üzere, gerekirse 1 saat, bir gün pardon, olmak kaydıyla dinlenmeye alacağız. Şimdi şeylerimizin, tencerelerimizin kapaklarını kapatıyorum. En az 6 saat olmak üzere dinlenmeye alıyoruz. Daha sonra da serme işlemimizi gerçekleştireceğiz ve güneşte kurutacağız. Biz bunu firik olarak tüketmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Ama ben o aşamada size kuruduktan sonraki aşamasında nasıl olacak mutlaka anlatacağım. Şimdi artık 5-6 saatlik dinlenme aşamasına geçiyor tarhanaşlarımız. Evet arkadaşlar, tarhanamızın artık serilme aşamasına geldi. Gördüğünüz gibi bayağı dinlendi. Yaklaşık bir 7 saat kadar dinlendirdim ben. Daha fazla vaktim yoktu. Ondan dolayı da dinlendiremedim ama siz imkanınız varsa bir gece bekletmekte de fayda var. Şöyle hemen kenardan başlıyorum. Böyle bir şilte torba, telis torba da olabilir arkadaşlar. Buna benzer bir şeyiniz varsa eğer böyle ince bir şekilde sereceğiniz, hafiften bir suya batırıyorum spatulamı. Pasta kesici spatulamla olabildiğince ince ve pürüzsüz olacak şekilde bütün torbama yaymaya çalışıyorum arkadaşlar. Normalde bu tarhana serme işlemini böyle küçük küçük bambu çubuklar gibi çubukların yan yana dizilmiş olduğu tarhana çiğleri vardır. Orijinali onlarla yapılır. Ama biz hem evde ev imkanlarıyla nasıl yapabiliriz onu öğrenmek için, onu denemiş olmak için, hem de dediğim gibi en pratiğini, en kolayını, herkesin ulaşma imkanı olan şeyle yapmaya çalıştım ki en azından o çiğlere ulaşamayan arkadaşlar da ben neye sereceğim demesin ve bu şekilde yapabilsinler diye. Gördüğünüz gibi küçük bir parça aldık ama oldukça geniş bir alana yaydık. Bu şekilde olabildiğince ince ve pürüzsüz olacak şekilde bütün torbamın tamamına yayacağım arkadaşlar. Daha sonra da güneş ışığıyla kurumasını bekleyeceğim. Dediğim gibi biz bunu firik olarak tüketeceğiz. Yani yumuşak haliyle, tamamen çıtır çıtır olmadan tüketeceğiz. Ama ben size kurumuş halinin de nasıl olacağını zaten göstereceğim. Şimdi ben bu şekilde bütün tarhanama, biberli olana da kekikli olana da aynı şekilde aynı işlemi torbalarıma böyle düzgünce yayarak kurutma işlemine başlıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar tarhana serme işlemini bitirdim şu anda. Gördüğünüz gibi biberli tarhanamız ve sade olan da hemen yanında görüyorsunuz zaten şu anda. Serme işlemini bitirdim. Artık bunun tamamen güneş ışığıyla beraber kurumasını bekleyeceğiz. Şu anda geç saat çektiğimiz saat, ondan dolayı görüntü böyle. Tarhanalar genelde gece geç saatlerde, 2'lerde, 3'lerde kalkılıp serilir. Normalde öyle yapılır. Biz de adet yerini bulsun. O en azından o hazzı, o ambiyansı da yaşayalım diye geç saatte serdik. Yarın sabah inşallah öğle saatlerinde tarhana firiğimiz olmuş olacak. Biraz daha bekleyip kuruttuğumuzda da tarhanamızı çıtır çıtır yemeğe hazır halde bulacağız inşallah. Yarınki aşamayı da ben size göstereceğim. Kenarlarına da ağırlık koydum ki torbalarım kalkıp uçmasınlar, savrulup şekli bozulmasın diye. Şu anda çok ıslaklar çünkü. Şekli bozulur eğer yerinden oynatılırsa. Bu şekilde arkadaşlar, ben şimdi yarın sabah olmasını heyecanla bekliyorum. İnşallah yarın öğle saatlerinde firik haliyle tarhanamızı karşımızda göreceğiz. Evet arkadaşlar, ertesi gün öğleden sonra tarhanamızın bu hali şu anda harika görüntüsüyle ve kokusuyla inanılmaz lezzetli ve iştah açıcı görünüyor. Şu anda firik halinde, dediğim gibi şöyle göstereyim, hatta şuradan bir parça kaldırıp. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yoğurtlu hali, yarı ıslak, yarı kuru, şu anda firik haliyle karşımızda. Bu biraz daha durup kuruduktan sonra şöyle şu şekilde tarhana, çıtır tarhana haline dönüşecek. Bunu isterseniz cips gibi çıtır çıtır, isterseniz de çorbasını vesaire her türlü çeşidini yaparak da tüketebilirsiniz. Ama biz bunu firik olarak tüketeceğiz. Malum gördüğünüz gibi ev ahalisi de <laughs> avucundan tadına baka baka bu kadar bırakmışlar. Şu anda biz bunu firik olarak tüketeceğimiz için bu haliyle bırakıyorum. Eğer tarhana olarak da kurutmak istersek bir gün daha bekleyip güneşi tamamen görmesi yeterli. Kupkuru çıtır çıtır olacak ve kendini zaten otomatik olarak bırakacaktır yukarıya doğru. Bakın kuruyan yerleri şöyle şu şekilde. Ben dokunmadan kalkıyor zaten. Tamamen kuruduğunda soyulması çok daha kolay olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar tarhana firiğimizin yapımı ve tarhanamızın yapımı. Ben son haliyle, son sunumuyla karşınıza geliyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Sunumuyla güzelce afiyetle tüketmek üzere hazırlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tarhana firiğimizin son haliyle karşınızdayız. Yanında tabii ki olmazsa olmaz çerezimiz, fındığı, fıstığı, cevizi, firikle birlikte inanılmaz güzel bir bütünlük oluşturur. Bir lezzet patlaması yaşatır diyebilirim. Biberli tarhanamız ve kekikli sade olan tarhanamız, dediğim gibi biz firik olarak tükettiğimiz için bu şekilde bıraktık. Bekletseydik eğer çıtır tarhana olarak karşımıza çıkacaktı. Gurbette tarhana özlemi çeken ya da tarhananın, firiğin nasıl bir şey olduğunu merak eden arkadaşlar varsa ev ortamında yapılabilecek en ideal şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bu dakikaya kadar videomu izlediyseniz yorumlar kısmına küçük bir emoji de olsa bırakırsanız ya da farklı fikirleriniz varsa onları yazarsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden yapıp denemek isteyen, hasretini çeken, kokusu burnunda tüten kim varsa afiyetler olsun diyoruz inşallah. Mis kokulu mutfağımdan bugün de herkese sevgilerle.